Herkese merhabalar, hoş geldiniz arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım bugün de çok iyisinizdir. Sağlığınız, keyfiniz yerindedir. Herkese keyifli, sağlık dolu, huzur dolu hafta sonları diliyorum. Evet, bugünkü açılımımızın konusu aklımdaki kişi yakın gelecekte bana karşı bir eylemde bulunacak mı? Bakalım niyetlendiğiniz, düşündüğünüz kişi yakın gelecek içerisinde sizinle ilgili bir eylemi olacak mı? Buna bakacağız. Öncelikle bir düşüncelerine bakalım. Yani şu an ne düşünüyor? Sizinle ilgili bir eyleme geçme konusundaki düşüncelerinde neler var? Sonrasında da ne yapacak? Bunu öğrenelim. Evet, kolektif bir açılım olacak. E, aklınızdaki kişi her kim ise onun için e, dinleyebilirsiniz. Zamansız zaman için niyetimi de alıyorum. E, bunu da hatırlamışken söyleyeyim. Ne zaman bu videoya denk gelir, ne zaman izlerseniz o zaman aklınızdaki insanı düşünerek, ona niyet alarak açılımımıza odaklanabilirsiniz. Hadi bakalım, beni izleyen arkadaşlarım için niyetimi alıyorum. En doğru kanallardan, ilahi kaynaklardan, gerçek bilgileri, gerçek enerjileri, bilmeniz, duymanız gereken ne varsa en doğru şekilde almaya niyetimi de alıyorum ve bakalım. Beni izleyen arkadaşlarımın aklındaki kişi şu anda ne düşünüyor? Size dair eyleme geçme konusunda, bir eylem sağlama konusunda bakalım neler düşünüyormuş, neler hissediyor, aklından geçenleri bir öğrenelim. Adalet, Azize, Tıls, e, İmparatoriçe, Tılsım Beşlisi ve güç. Diğer kartlarımızdan da alalım. Evet, bir de diğer kartlarımdan da destek almak istiyorum arkadaşlar. Bakalım neler düşünüyor, neler hissediyor, sizinle ilgili yaşadıklarınızla ilgili hangi duygular içinde.
Evet, şimdi arkadaşlar, aklınızdaki insan, öncelikle şunu söyleyeyim. Aranızda gerçekten şu an yaşanılan bir kaos, bir haksızlık, yani dengeyi kuramamakla ilgili sıkıntılar olduğu bir durum var. Yani bu kişi bakın son günlerde adalet kartı çok fazla çıkıyor. Muhtemelen kolektifte gerçekten çok böyle adil olmayan, dengede olmayan enerjiler var gibi her iki taraf içerisinde de. Kişinin size karşı yaptığı bir haksızlık, artık böyle ilahi adaletin tecelli etmesi, gerçekten e, belki bir dengede kalma, uyumu sağlama ile ilgili bir enerji içerisinde olduğunu söyleyebiliriz. Bu kişiyle bu enerjide aranızda güçlü bir frekans var, güçlü bir bağlantı var ama bir o kadar da sorunlar ve sıkıntılar yaşadığınızı düşünmekte. Bu insan size çok fazla enerji gönderiyor. Yani aşırı derecede size odaklandığını, sizi çok yoğun düşündüğünü ve gerçekten rüyalarına çok sık girdiğini, e, girdiğinizi, belki de karşılıklı olarak aynı frekans içerisinde olduğunuzu da düşünmekte. Sizi kaybetmek istemiyor. Aslında burada merkezinde bu ilişkiye dair e, ona karşı sağladığınız farkındalıklar, onun hayatına bolluk bereket sunduğunuz, yani bu sadece maddi anlamda değil aslında. Genel anlamda onun hayatında hani bir güneş gibi parladığınız, ona o kadar çok zor günlerinde yardımcı olmuşsunuz ki bu kişi aslında size yaptığı haksızlığın, yanlışın, çok adil olamadığının da farkında. Belki de birbirinizi ciddi anlamda yanlış anladığınız durumlar içerisine girmişsiniz ve sizi kaybettiği için sizin ondan gidiş sağlamanız veya sizin artık onun tavırlarından dolayı kendinizi geri çekmenizde bir yoksunluk enerjisi içerisinde. Yani üzülüyor, seni kaybettiğim için ve sana bu şekilde davrandığım için kendimi çok üzgün hissediyorum. Ama ne olursa olsun aramızdaki bağlantı hala kopmadı. Aramızda hala güçlü bir enerji, güçlü bir bağlantı olduğunu hissediyorum dediği bir durum içerisinde. Ve bakın bilinçaltında şöyle söyleyeyim, düşüncelerinde diyor ki hayal ettiğim bu uğurda kazanacağımı biliyorum. Seni hayal ediyorum ve gerçekten bunu kazanmak için seninle yeniden adil bir ilişki kurmak, sana karşı hakkaniyetli olmak için elimden geleni yapmak istiyorum. Ve içimden bir ses sana doğru gelmemi söylese de şu an gelmemi engelleyen konular var. Başka çözüm yolları bulmam gerekiyor. Gerçekten bir takım engeller, başka sorunlar yüzünden de bunları yaşamışsınız. Ama bakın senin de dahil olduğun büyük hayallerim var. Seninle mutlu olmayı istiyorum. Ve şöyle söyleyeyim, gerçekten aslında çok yoğun e, kartların birbiriyle kombinesi de çok uyumlu geldi. Her şey bakı, başıma yıkıldı. Şu an sıkışmış hissediyorum. Yani Tılsım Beşlisi ve e, bu kartta gerçekten sizi kaybettiğini hissetmeye başlamış. Belki eskiden böyle değildi. Eskiden hani arada bir ayrılmanız, kopmanız veya o sizi hata yapsa da yanlış yapsa da bunu çok böyle hani fazla tolere ettiğiniz için farkına varmamış. Ama sizi şu an kaybettiğini düşünüyor.
Gerçekten artık ondan geri çekildiğinizi düşünüyor. Ve son günlerde farkındaysanız takip eden arkadaşlar bu enerji çok hakim. Yani aklınızdaki insanlarla ilgili farklı konular olsa da başlıklar, böyle bir enerji çok yoğun. Demek ki siz beni izleyen arkadaşlarım artık kendinizi gerçekten geri çekmenizde e, ve tavrınızı net koymanızda da muhtemelen bu enerjiler hakim diyebilirim. Bakın şu an derin düşünceler içerisindeyim diyor. Sana karşı çok derin düşüncelerim var ve dediğim gibi size inanılmaz derecede böyle güçlü bir frekans, yani yoğun duygular ve yoğun düşünceler içerisinde olduğunu söylemekte ve şöyle göstereyim. İnançlı olmaya çalıştı. Yani zorluklar ve sıkıntılar var. Aklınızdaki insanın bakın bir tükeniş noktasında. Yani o kadar tükenmiş, o kadar yorulmuş ki belki de size gelmesini engelleyen konular. Mesela aile ve akrabalar, onun çevresi, onun sorumlulukları, etrafında veya kendi hayatında hani bir takım bakmakla yükümlü olduğu sorunları, sorumlulukları varsa ve aranızdaki engeller biraz da bundan kaynaklıysa bu size gelmesini ve ilişkinize dair hani bazı şeyleri yeniden oluşturmasına sanki engel gibi. Yani bunlarla baş etmeye çalıştığı bir durum içerisinde ama size şunu çok net söyleyeyim. Gerçekten aklınızdaki insan şu an cidden tükenmiş, kendini böyle bir kaosun, bir karmaşanın içerisinde hissettiğini ama yine de inançlı olmaya çalıştı. Belki e, hani bir umut, zorluklar var, engeller var ama bir umut içerisinde de görünüyor. Birazcık da şöyle <clears throat> aranızda yaşanılan <clears throat> çok pardon, bazı konular, anlaşmazlıklar, sıkıntılarla da ilgili e, ciddi problemler var. Yani kendiyle de bir çatışma duygusu içerisinde görünüyor ama e, sanki bu inancını yitirmemek, e, o umudunu yitirmemek, yeniden e, sizinle bu ilişkinin gidişatına doğru bir şekilde yön vermek istediği duygu ve düşünceleri de var. Çünkü zaten çok derin düşünceler içerisinde düşünüyor. Aramızdaki köprü yıkılmadı. Her ne yaşarsak yaşayalım. Seni çok fazla hissediyorum, seni çok fazla düşünüyorum. Bazı şeylerin farkındayım. Belki sizin onu yanlış anladığınızı, kendini yanlış ifade ettiğini de düşünüyor. Ve burada dediğim gibi bu kayıp, bu ayrılık, tükenmişlik duygusu onu tamamen aslında mahvetmiş. Bir çözüme il-, e, ilerlemek, bir çözüm bulma isteği içerisinde de görünüyor. Peki düşünceleri çok iyi geldi. E, yani en azından sanki bir şeyleri çabalamak e, umudu içerisinde görünüyor. Peki eylemi ne olacak? Gerçekten bir eylem olacak mı? Bakalım bununla ilgili. Şimdi burada eylem dediğimizde her şey arkadaşlar. Mesela şimdi sizlerin kendi hikayesine göre mesela bu insandan bir arama bekliyorsanız, mesaj bekliyorsanız veya somut bir adım bekliyorsanız e, ya da işte aranızda başka engeller, üçüncü enerji engelleri varsa E, üçüncü kişi engelleri. Bunlarla ilgili, yani size dair beklediğiniz eylem her neyse kolektif olarak bunu bir alacağız, tamam mı? Evet, niyet ediyorum. Beni izleyen arkadaşlarımın aklındaki kişi yakın gelecekte bir eyleme geçecek mi? Ve bu eylem nasıl bir eylem olacak? Bakalım. Neler yapmayı planlıyor? Çünkü eylem enerjisi, yeniden başlama enerjisi yoğun gibi görünüyor düşüncesinde. Değnek dörtlüsü, o bir kutlama, bir sevinç var. Hadi bakalım, araba, İmparatoriçe, bakın yine geldi. Bir kutlama, yeniden ilişkiyi güçlendirmek. Evet, büyük arkana kartlarıyla gidiyoruz. Değnek beşlisi ve son bir kart daha almak istiyorum. Ve kupa onlusu. Şuraya koyalım. Şöyle yapayım. Evet, şimdi diğer kartlarımdan da alacağım. Destek olması açısından. Bakalım aklınızdaki kişinin eylemi ne olacak? Bir eylem sağlayacak mı? Evet, pembe bulut, kış, yol, gri bulut ve yaz. Çok enteresan <laughs> geldi kartlar. Evet, şu anda da aslında tam yaz mevsimindeyiz. Geldik yani yaz mevsimine. Bir de Lenormand destemden de alayım, hemen yorumlamaya geçelim. Aklınızdaki insan yakın gelecekte bir eylemde bulunacak mı? Nasıl bir eylem olacak bakalım. Evet, kargalar, ağaç, eğlence. Evet, bu tilki de hep geliyor. <laughs> Bazı tilkilikler var gibi görünüyor. Aslında kendince belki kurnazlık, akıllılık yapmaya çalışabilir aklınızdaki kişi. Şöyle yapalım, siz de görün. Arkadaşlar, aklınızdaki insanla bakın yeniden bir araya geleceksiniz. Bu eylem gerçekten kutlamaya değer. Aynı çatı altında yaşıyorsanız, yani bir evlilik, aynı evi, aynı ortamı paylaştığınız bir durum varsa, bununla ilgili yeniden bunu sağlayacağı veya gerçekten ilişkinize dair sevinç yaşayacağınız bazı tekliflerle gelecek, bir mutluluk yaşanacak. Aslında bir zafer kazanacağınız durum var o kişi tarafından. Araba kartı burada bir savaş verecek, mücadele edecek. Yani sizi kazanmak uğruna, sizinle yeniden birlikte olmak, bu ilişkide e, gerçekten bu verimliliği arttırmak adına bakın İmparatoriçe yine geldi. E, yeniden ilişkinize dair bu eylemi gerçekleştirecek ve bu sefer sanki daha ruhsal olgunluk evresinde, Biraz daha böyle hani kendi iç sesinde merhametini, sezgilerini, hakikatleri görerek bunu sağlayacak. Yalnız şöyle söyleyeyim, biraz çatışma duygusu olabilir. Aslında bir yerde mücadele etmek ama onu hani e, bazı duygulardan veya eylem konusunda bazı korkularla ilgili alıkoyan durumlar olabilir. Belki şundan korkuyor. Hani siz en son ne yaşadıysanız ilişkinizi sizi zedeleyen, yani ilişkinizi yıpratan bir konuyla ilgili burada bazı çatışmalar e, olabileceğine dair ufak tefek anlaşmazlıklar olmasından da korkuyor. Ama bunu dahi göze alarak bu kişi bakın sizinle mutlu bir sona varmak, ilişkinizde tamamlanmak, hatta buradaki enerjide gerçekten ilk düşüncelerinde hani aranızda manevi bir güç var. Aynı frekansta, aynı etkileşim içerisinde olduğunuzu söylemiştik ve kişiyle ruh eşliliği durumunuz var. Ancak birbirinizi tamamladığınız, ancak bir araya hani ruhlar bir araya geldiğinde tamamlandığı zaman bir bütünlük sağlayabiliyor. Sizinle yarım kalan hayallerini, ilişkinizi tamamlayacak, çok böyle mutlu, duygusal bir sonuca doğru varacak. Pembe bulut aranızdaki dengenin, uyumun, ahengin tekrar oluşmasını sağlayacağı ve aranızdaki soğukluk bu e, belki kimileri için bakın şöyle söyleyeyim, geçtiğimiz kış mevsiminden beri süren e, bir şey, hani soğukluk, belirsizlik veya bir kaos durumu yaşanabilir. Ve bu süreç e, her, her iki taraf için de çok zorlu bir süreç olmuş gibi ama bazı kararlarla bakın birlikte yol almak, birlikte gerçekten ilişkinize dair yol kat edeceğiniz bir değişim, bir dönüşüm süreciyle bunu yaşayacaksınız. Şimdi gri bulut biraz belirsizliği de gösteriyor. Yani net olmayan, biraz durgun süreci göstermekte ama muhtemelen bu değnek beşlisiyle ilgili hani yaşayacağınız bir ufak, çok ufak, yani böyle aslında büyük bir şey değil. Sadece kendini haklı görmek. Çünkü şöyle söyleyeyim, bakın şöyle bakarsanız mesela değnek beşlisi gri, bulut ve tilki. Yani burada hani kendini bir suçluluk hissediyor. Sorun onun tarafındaysa eğer ki daha çok biraz da burada kendini haklı görmek için, haklı göstermek için biraz böyle bir anlaşmazlık, ufak bir gerginlik çıkma durumu var. Çünkü dediğim gibi aklınca kurnazlık yapmak. Yani hani bir şeyleri gözlemliyor, bakıyor, düşünüyor. Yani strateji yapmaya çalışıyor. Bu yüzden bu durum sağlanabilir. Ama her ne olursa olsun bakın yaz kartı tam bu yaz mevsiminin oluştuğu anda da neşe, mutluluk, yeni başlangıçlar, huzur, bir sevinç yaşanacağını da göstermekte. Evet, şimdi kargalar burada aslında kötü söz, kırıcı, hani can alıcı sözler, davranışlar, bazı aslı astarı olmayan e, iftiralar da diyebiliriz. Çünkü dedikoduların da temsil ettiği bir durum var. Ama burada şöyle söyleyeyim, iletişim konusunda Birbirinizle ifade şekliniz konusunda yanlış anlaşılan ve bunun sonucunda kavga, karmaşa ne yaşandıysa bunlarla ilgili de bazı gerçekler, yani hakikatler zaten ortaya çıkacak. Bakın ağaç kartımız bir köklenme, şifalanma, yeniden ilişkinizde sağlam zeminler kurulacağına dair bir enerjisi var. Yeniden sizinle mutlu, şöyle mutlu böyle hani gerçekten kutlamaya değer bir barışma, huzur, mutluluk yaşanacağına dair bir enerji de var. Evet, burayı söylemiştik. Bunu birazcık daha kurnazca yapabilir. Yani aklını kullanarak, hani dediğim gibi belki de siz eğer sonuna kadar haklıysanız bu ilişkide e, belki çok onun üstüne gitmemeniz için hani biraz da gururundan ödün veremeyerek bu akıllıca davranış şeklini sağlayabilir ve bakın iletişim, yani önce mesaj, haberleşme, iletişim, bu kişiden bunu alacaksınız ve burada gerçekten yoğun eylem var ve bu eylemi zaten mutlu bir sona götürmek açısından da yapacağını söylemekte bence muhteşem bir enerji var gibi arkadaşlar. Yani kişi sizin için savaşacak, mücadele edecek, sizi kaybetmeyi göze alamıyor artık. Hani eskiden belki çok rahat alıyordu ama artık sizi kaybetmek istemiyor. <clears throat> Ama biraz da işte zihnini karıştıran konular olduğu için bunlarla ilgili de artık hakikatlerin, gerçeklerin ortaya çıkması, belki gerçekten bir yüzleşme durumu. Ama bu yüzleşme her ne olursa olsun bunun sonucu olarak buradaki enerjide mutlu bir son, yani mutluluğa varan bir birliktelik olacak. Yani eylem konusunda da evet, tüm güzellikleri sevgiyle alıp kabul edebiliriz. Çünkü çok güzel enerjiler geldi. Olumsuzlukları her zaman söylüyorum, çekmeyin, yani kabul etmeyin. Çünkü kabul ederseniz, evet öyle oldu deyip bunu çekerseniz onu yaşarsınız. O yüzden sadece olumlu olan ve size uyanları alabilirsiniz. Peki arkadaşlarım, şimdi bu durumda siz ne yapmalısınız diyelim mi? Yani <clears throat> bu kişinin size karşı yapacağı bu eylemler karşısında sizler ne yapmalısınız? Ne düşünmelisiniz? Tavrınız ne olmalı diyelim. Hadi bakalım. Kolektif niyetine beni izleyen arkadaşlarım niyetine niyetleniyorum. El birliği, emek, şifa çok güzel geldi. E bir de tabii ki olmazsa olmaz mesaj kartlarımız. Beni izleyen arkadaşlarım, aklınız, aklınızdaki kişinin niyeti ve düşüncesine bağlı olarak bu kişinin yapacağı eylemlerle birlikte siz ne yapmalısınız? Yani nasıl davranmalısınız? Almanız gereken mesajlar nedir? Bakalım. Oh, seninle buluşmak isteyecek. Ne kadar güzel geldi.
Arkadaşlar inanın çok net ve çok doğru mesajlar geldi. Bakın şimdi burada öncelikle kartımız diyor ki el birliği. Başarılı ve uyumlu takım çalışması, sosyal ağlar içinde kurulan sağlıklı bağların habercisi, kutlama, yardımlaşma ve destek. Evet, bir kutlama yaşanacak. Bakın burada bu kişiyle yaşadığınız, mesela ortak bir iş yapıyorsanız, maddi olarak da iş olarak da ilişkiniz de dahil, e, bazı şeylerde kararsızsanız, kafanız karışıyorsa bu kişiyle bir anlaşmaya varacaksınız. Gerçekten yani böyle işbirliği, el birliği diyelim. Bununla birlikte bir kutlama, birbirinize karşı bir yardımlaşma, bir destek durumu olacak. Çünkü bu insan size samimi enerjilerle gelecek bu kez. Yani öyle hani e, işte gelip en azından şu enerji için söylüyorum. Bakın kolektif olduğunu hep söylüyorum. Birebir herkese uymasa da en azından çıkan yoğun enerjiye karşı böyle bir durum var. Emek, sevgiyle çabasız oluşlara izin vererek emeğini ortaya koy. Siz burada emek verdiyseniz, gerçekten ben elimden geleni yaptım diyorsanız, yani hani toprağa tohum atarsınız, beklersiniz değil mi? Onu o kadar özenle sularsınız, büyütürsünüz ki emeğini al, emeğinizi almak için. Ve bu ilişkide eğer siz bu emeği verdiyseniz sevgi enerjisi içerisinde kalın ve emeklerinizin karşılığını, mükafatını alın dediğimiz bir durum var.
Anne.
Çok özür dilerim arkadaşlar, bir saniye. Evet, kusura bakmayın arkadaşlar. Devam ediyoruz. Evet, burada e, emek verdiğiniz bu ilişki için yani birazcık sevgi enerjisinde e, kalmanız, belki olumsuzluklardan tamamen zihninizi arındırmanız gereken bir durum var. Evet, son kartımız şifa, çok güzel geldi. Sevginin iyileştirici gücüyle kalbinin meylettiği şifa yolunu izle. Kendini iyileştirmek için şifanın kendisi sen ol. Ne kadar güzel bir kart geldi. Burada belki de bu ilişkide hani mesela şikayet ettiğiniz o kişiyle olan sıkıntılar, sorunlar her ne varsa belki ilişkinizin şifalanmaya gerçekten ihtiyacı olabilir. Hatta aklınızdaki insanın, hayatınızdaki insanın da buna ihtiyacı olabilir. Bazen tutarsız davranışlar, hani o dengesiz davranışları mesela yaşıyoruz. Bununla ilgili belki de aranızdaki frekansın, iletişim enerjisinin, bunların şifaya ihtiyacı var. Ama önce kendini şifalandırmalısın ki bu ilişkide bir şifa enerjisi ve bu yol açılsın diyor. Bakın şimdi mesaj kartlarımız diyor ki kalbinin sesini dinleme zamanı. Seninle buluşmak isteyecek. Şartı duygularını görmezden gelme. Mantığın sana iyi gelmeyecek. Şöyle bir okuyayım, hemen sonra yorumlayacağım.
Korktuğun hiçbir şey başına gelmeyecek. Bunun şartı hayatına olumsuzlukları çekmemelisin. Ciddiyet zamanı. Ciddiyet adımları alacaksın. Şartı sınırını koru ve dengelenme zamanı. Dileğin kabul olacak. Şartı asla pes etmemelisin. Şimdi arkadaşlar burada mesajlarımız diyor ki bu insan evet sizinle bir görüşmek, bir araya gelmek ya da işte sağlayacağı eylem her neyse bunu sağlayacak. Burada belki aşırı zihninizi, bilincinizi kontrol etmeden ama aslında bakın ciddi adımlar atacak ya. E, burada sınırı korumak şu, yani mesafeyi korumak. Birdenbire mesela size büyük bir teklifle gelebilir. Çok istediğiniz, hayal ettiğiniz bir teklifle gelebilir. Ama ne olursa olsun hani ona karşı bir adım atmadan ya da sizden yana bir hamle olmadan iki kere düşünmeniz doğru olacak. Birazcık kendinize bu konuda ona da zaman verin ve sınırınızı koruyarak, dengenizi sağlayarak. Mesela şöyle düşünün, biraz daha politik olmak. Mesela bu kişiyle ilgili hayal ettiğiniz, dilek, dileğiniz ne varsa istediğiniz, belki çok önceden istediğiniz bir dileğiniz var ve bu gerçek olacak. Hani pes etme diyor ama bunu ona yansıtmadan, dengenizi koruyarak, sınırınızı koruyarak ve en önemlisi de ilişkinize dair bakın gerçekten şifaya ihtiyacınız var. Tüm karanlık düşüncelerden, olumsuz enerjilerden kendinizi soyutlayarak, şifalandırarak bunu yaptığınız takdirde şu enerjide inanın o kadar güzel bir şeyler var ki mutlu bir ilişki, mutlu bir sonla ilerleyecek bir enerji içerisinde olacaksınız. Yeter ki siz dengeyi, sınırı korursanız, bunu hani mantık ve duygularla ona karşı da yani net olmak birazcık da bunu sağladığınızda o insana dair kurduğunuz tüm hayalleriniz gerçek olacak diyor. Evet, çok güzel geldi. Tüm güzellikleri sevgiyle alıp kabul edebilirsiniz. Tüm olumsuzlukları da sevgiyle evrene iade edebilirsiniz. Evet, bir açılımın daha sonuna geldik. Ee, inşallah bir sonraki açılımda tekrar görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın. Sevgiyle, sağlıkla, aşkla kalın. Sizleri çok seviyorum. Hoşça kalın.